Arkadaşlar hepinize yepyeni bir videodan merhaba. Ben Necip SouLTomic. Bugün sizlerle birlikte Book of Newbie kanalımızda iki bin on yedi Ay Festivali teması ile ilgili gelen detaylara, inceliklere, kostümlere yüzeysel olarak genel bir bilgilendirme yapacağız. Ee, isterseniz önce detaylı olarak bir LoL'ün web sitesinden kendi yaptığı duyuruları yapalım. Ondan sonra kırmızı zarflarımız var. iki yüz elli Riot Point karşılığında yeni bir çeşit Hextech sandık stiline benzetmeye çalışmışlar. Hani sandık değil ama o mantıkta ilerleyen bir şey. Onlarla da ilgili detaylı yorumları ve de şeyleri yapacağız. Örnek açılım videosu şeklinde olacak bu video. İsterseniz önce hemen bir şeye geçelim, web sitesine. Ondan sonra şey yaparız. Örnek açılımlar yaparız. Ee, web sitesini açtığınız zaman iki bin on yedi Ay Festivali'nin direkt karşımıza video ile başlıyor. Videoda şu an çıkacak olan, çıkmış olan daha doğrusu satışta olan, şöyle biraz sesini kısayım.
Hadi bu işi çabuk bitirelim.
Ee, Azir, Garen ve Vi'ye çıkmış olan kostümlerle ilgili trailer, hani skinlerin ilk video ile yayınlanıyorlar. Burada hani Azir'e bir rütbeli kişi göstererekten onu koruyorlar. Suikastçı olarak da Katarina ile Talon'u seçmişler. Burada ben Vi'nin efektlerini çok beğendim. En başarılı bence Vi olmuş. Özellikle de ultisindeki o ejdere bayıldım. Ee, bütün bu görünümlerin yani skinlerin değeri bin üç yüz elli R P Riot Point.
Saf bir yürek korku bilmez.
Ondan dolayı tercih sizin. Belli bir süre sonra marketten kalkacaklar. üç Şubat diye biliyorum o da. Garen'in de çok skin olmasına rağmen gayet güzel bir skin olmuş. E yeteneğindeki ejderhaya da beğendim. Ee, onun dışında şimdilik söyleyebileceklerim buradan bu kadar. Görsel olarak da böyle verilmiş. Kapatalım. Burada tıkladığınız zaman tek tek Garen, Azir, Vi hem açıklamaları hem de yeteneklerin görsel videoları var. Arka planları da baş sayfadaki seçtiğimiz şekilde değişiyor. Ben bunları atlayacağım. Size paketlerden devam edeceğim. Paketler geçtiğimiz senelerdeki Ay Festivali paketlerinde hepsine belli bir indirim uygulanmış. Jinx'e de renk paketi gelecek. Onunla da ilgili bilgilendirmede bir indirim şeklinde. Bu senekiler gördüğünüz üzere üç Şubat iki bin on yedi sabah on bire kadar geçerli. Bu sene gelenler bir önceki sene, Bir önceki sene diye gidiyor. Skinleri tek tek saymayacağım. Görüyorsunuz. İstediğiniz yerde durdurup yazıyı da okuyabilirsiniz. Şöyle genel gösterim yapacağım. E, paketler de bildiğim kadarıyla yine aynı tarih üç Şubat'a kadar devam edecek. E, şöyle bir totem görünüm var. Yanında eğer hatıra yazıyorsa hani belli bir süre sonra kalkıp satılmıyor ya da hani, hani şu an satılmayan e, görünüm totem e, kısıtlı sürede alabilirsin ama ondan sonra yine kalkacak şeklinde. Bu da iki bin on yedi Ay Festivali mega paketi. Benim anladığım kadarıyla burada bütün hepsini toplamışlar. Hatıra kostümler de yine aynı şekilde. Hop. Bakalım. Paketleri hallettik. Geri dönüyoruz burada. Zanaatkarlıklar. Asıl videomuzun temel konusu olan zanaatkarlıklar bu. Şu şekilde bir videosu var, bakalım. Zanaatkarlık denilen zarf iki yüz elli Riot Point alınıyor bu zarf. Gördüğünüz üzere. Bir kostümü rastgele bir yadigar, üç çeşit yadigar var. Omuzluk, kolluk ve de altın şeklinde. üç omuzluk bir destan kostüm kristali, yani bin üç yüz elli Riot Point garanti ama kristal. dört yumruk kesin bir kostüm kalıcı bir şekilde. Ayrıyetten de beş tane altınımız bir cevher ediyor. Hani cevher edinmesi zor olduğu için buradan da cevher çıkması zor olasılık. üç tane rastgelesinin birleşmesi de tam bir Hextech seti. Yani şöyle söyleyeyim. Hesabımızı şöyle yapalım. Ben üç tane bundan alsam yedi yüz elli Riot Point. Bana bundan ne çıkacak? üç tanesinden kristal çıkacak. Bir tane de üç parçadan da Hextech sandığı yapsam otomatikman ne oluyor? Hani yedi yüz elli Riot Point'e dört Hextech sandığı gibi bir rakama tekabül ediyor. E, set zaten yüz doksan beş Riot Point'te. Bunu dört ile çarparsanız yak-, hani sekiz yüz yedi yüz seksen ediyor. yedi yüz seksen yedi yüz elli arada otuz Riot Point gibi bir fark var. Ha hani eğer o üçü de mesela atıyorum şey olursa, omuzluk olursa bin üç yüz elli Riot Point'lik bir şam, hani görsel kristali daha değerli oluyor. Yani tartışmaya açık bir konu. Ufak bir değer farkı var. Şunu bir kapatayım. Ufak bir değer farkı var ama tercih sizin. Hani özellik şöyle. Hani zebani dayana görsel hani şu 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 kostümler çıkacak gibi olmayacak kartopunda. Kristal çeşitlerimiz altın yadigar, omuzluk, eldiven. Aynı şeklin görsel hali. Dört kolluk rastgele kalıcı. Üç omuzluk kristali. Cevher bu şekilde. Hop. Buradan match zaten şey. Ee, bunların mağazası. Satışlarını yaptıkları. Ay Festivali hediyesi. Ee, giriş yaptığınız zaman sihirdar simgesi kazanacakmışsınız. Ben kendiminkine giriş yapayım.
Hediyeni al. Simgesi açıldı. Simge iki hafta içerisinde yüklenecek. Hani T R G SouLTomic olarak görüyorsunuz. Simgemi alacakmışım iki hafta sonra. Dilerseniz isterseniz zarf açılımlarına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi onluk set alacağım. Onluk setin yanına bir tane daha set veriyor. Şöyle gitti. Duruma göre bin yüz otuz beş, bin iki yüz elli belki alırım, bilmiyorum. Hemen sizlerle beraber deneyelim bu on bir ta adet kırmızı festival zarfımızı. Açıyorum. Sürgün Morgana değerli değil diye hatırlıyorum. Yanına ne verecek? Eldiven verdi. Vi'nin eldiveni sanırsam. dokuz yüz yetmiş beşmiş. Satılmayan bir kostüm olduğu için güzel. Kar topu savaşı Graves. Gayet iyi geldi, yeni bir kostüm. Altın yadigarı. Cevher yapmak için altın yadigarı güzeldir. Devam edelim hızlıca. Bakalım neler olacak. Heyecan yaptım, titriyorum böyle. Derinliklerden gelen Nautilus. Güzel bir kostüm, lakin bende var. Ee, herhalde Hextech seti yapmam için çeşit çeşit veriyor ki hani adam akıllı bir şey birleştirip açma diye. Ya da daha fazla zarf satmaya çalışıyor. Maskeli Shaco. Shaco oynayanların sevdiği bir kostüm ama daha sevilen kostümleri de var diye biliyorum. Ayrıyetten de zarflardan da ekstradan cevher çıkabiliyormuş. <laughs> Bunu da görmüş olduk. Shaco uğurlu geldi. Halbuki Shaco'yu bir kere mi iki kere mi oynadım? Onda da kazanmıştım. Evet. Komiser Volibear. yedi yüz elli olması lazım. Voli'yi severim. De zaten ürün var. İki omuzluk iki eldiven oldu. Bakalım. Devam edelim. Açıyoruz. Tilki Ateşi Ahri. Ahri'nin milyon tane kostümü varken neden Tilki Ateşi? Hemen şuradan kalan beş tanemizi de açalım. Hani dediğim gibi normal şeyden Hextech sandıklarına oranla eh diyecek seviyede karlı. Bakalım. İyon ya da Master Yi. Altın külçe dört oldu. Değil mi? Evet, dört oldu. beş olmasını istiyorum. Cevher yapacağım. Hani iki tane cevherim çıkmış olur. Sonsuz karanlık direş. Bugünün karı bu olabilir ama ama hani o bak bu güzel oldu. Bu iyi açtı, bayağı iyi açtı. Hop, fare bir donma kardeşim. Ama mevcut. Tırırı.
Yapacak bir şey yok. Mevcut. Öncelikle hemen kardeşim durur musun? İşle beş altın yadigarı nadir cevher. Ha. İki seçenek açıyor. Ya cevher el- elde edin ya da işte üç tanesiyle rastgele bir şey elde edin. Biz cevherimizi elde etmiş olduk. Etti iki cevher. Ee, eğer sonsuz neydi ya? Sonsuz karanlık diyeceğim. Yok. Bir şey Vayne'de. Ruh sömüren Vayne ve Headstack Annie düşünceleriniz varsa yani tavsiye edilir. Bundan üç tane birleştirince ne oluyordu? dört omuzlukla kalıcı bir kostüm. Hmm. Omuzluk gelirse iyi, diğerlerinden gelirse üç üç iki parça yapacağım. Donmuş Nocturne ve de altın üzdü. Şimdi aslında aslında dört yüz R P daha ekleyip bir tane de beşli alayım ben. Burada duraklatalım. Ben R P'yi çekeyim. Ee, beşli açılımda görüşürüz. Evet arkadaşlar, R P'mizi aldık. dört yüz Riot Point ekledim üstüne. Hadi bir tane de bunu alayım. Köküne kadar sömür beni Rito. Hemen bir altı tane daha açalım. Toplam on yedi oluyor sanırsam. Hemen devam edelim. Bakalım iyi mi kötü mü, nasıl bir şey olacak. Deli Şako. Eldiven güzel. Eldiven istiyordum. Keşke bir tane alsaymışım. dört tane eldiven işleyeceğim. Rastgele kalıcı verecek. Hemen bakalım. Abi ciddi misin sen? G G V P Honor. D D. Direkt hani şu an, ee, dört yüz R P ekleyerekten şunu aldım. Direkt bin sekiz yüz yirmi çıkardım. Kalıcı. Nautilus verme babacım, hepsi var ya. Üzdün beni. Neyse üzmezsin üzmezsin, onu verdin ya. dört tane kaldı. Diğer dördünü de açalım. Ay. Hop, savaş makinesi Kog'Maw. iki tane bin sekiz yüz yirmi, iki tane bin üç yüz elli oldu. Gayet iyi. Altın yadigarı veriyor. Hepsine altın yadigarı verirse Word ya da hepsine yine yumruk verirse güzel. Ama omuzluk verdiği an işler bozuşur.
Altın. Aynasız Caitlyn. Güzel kostüm. Ee, ama Caitlyn'i açmayacağım. Safari Caitlyn yüzünden. Galaktik Azir güzel bir kostüm. Ee, Safari Caitlyn muhabbeti ne diyorsanız benim kış sandıklarını açtığım video var. O videoda hani bayağı canımı yaktı arkadaş kendisi. İnşallah benzerini burada yaşamam. Yağmacı Olaf açtım diye biliyorum sanırsam bunu. Yanına ne gelecek? Omuzluk. Güzel. Ne oldu? Omuzluk üç oldu. üç de oradan onu katacağım. Şimdi üç omuzluk işliyorum. üç omuzluk işlediğimde bana bir tane kristal veriyor. Kod adı Ekko kostüm kristali. Malzemeler birleşince gayet güzel çıkıyor. Ekko'm var mıydı? Yoksa açarım. Ekko etkinleştirilebilir. Aldım gitti. üç tane rastgele birleştiriyorum. Bir tane bundan olsun, bir tane de bundan olsun. iki altın bir yumruk ne eder? Bir headset sandık seti. Onu biliyorduk. Bir set ne eder? Asıl soru bu. Bakıyorum. S K T Vayne. Güzel. Ee, bunu kullanamıyorum. İki tane cevher kazandık. Bir tane daha. Keşke şeyi saysaydım ya alırken. on yedi aldık değil mi? Püh, on sekiz alsaydık. Aklıma tüküreyim. Var ya, hiç matematik hesabı yapmadım hani. Direkt aldım geçtim nasıl olsa şey diye. Şimdi öncelikle şunu ayrıştır. Bunu birleştirmem. Ayrıştır. Bunu da birleştirmem. Yağmacı Olaf'ı birleştiririm. Morgana'da zaten iki tane kostüm var. Kostüm almayı düşünmüyorum. Bunu ayrıştır. Ama videonun sonunda aynası Caitlyn çıkarsa var ya hani. <laughs> Ya şimdiden bir şey demeyeyim de kafa atarım falan diye. Hani sinirim bozulur. Cidden sinirim bozulur. O mevcut, oyun dışı, şampiyon mevcut değil. Üzdü. Bunu birleştirmeye kullanırım. Ben neyi açacaktım ya? Yağmacı Olaf mevcut mevcut. Yasuo mevcut değil mi? Yasuo yok mu bende, olması lazım. Ben hangisini açacaktım? Ekko. Geliştir. Ekko. Ekko Ekko. Ekko'muz oldu. Süper Galaxy Rumble'ımız oldu. Geliştir. Hmm, Graves babamız var artık. Baba büyüksün baba. Her ne kadar sigara yerine sana şeker kamışı tutturmuş olsalar da baba büyüksün. Ondan sonra bir şunu bir saniye. Şş, şş, şş. Oğlum bir sakin. Şunu bir yeniden işleye alacağım. Yanına bir Volibear istiyorum. dokuz yüz yetmiş beş, dokuz yüz yetmiş beş bir tane de Nautilus. Güvenmiyorum ama yapıyorum.
Riot seni bedava veriyor ve de ben de almadım. Hani Riot'u mu alkışlıyoruz, beni mi? Tercih sizin. Yasuo'yu ayrıştır. Master Yi kod adı var. Ayrıştır. Ha, niye ayrıştırıyorum? Hangisini açacaksan dersen. Shaco beş yüz yirmi. Shaco'nun yanına ne kitleriz? Kog'Maw'ı açabilirim. Kog'Maw'ı seviyorum. Hmm, S K T ben yedi yüz elli. Yeniden işte, yeniden işte. Bir de yanına Nautilus kattık mı Allah bereket versin. Boom. Bastik. Ee, Jarvan'da zaten iki tane kostüm var. Biri şeydi. Savaş ustası. Yani en değerli olanı. Öbürü de zırhlı bir şeydi. O ikisi arasında zor dönüyordum. Ejder katilini oynar mıyım? Ee, sandıklar güzel açtı ama her zamanki gibi birleştirmeler beni mutlu ediyor. Hani Safari Caitlyn. Bunu açacağım. bin elli istiyor. Shaco git. Aa, Shaco. Azir. Nocturne. Hı hı. Oynamıyorum. Şimdi bunu geliştirsem. Kog'Maw'ım oldu. Hayırlı olsun, Allah bereket versin. Şu üçünü de sallasam. Salladık. Güvenmiyorum hala. Niye sallıyorum yine bilmiyorum. De işte bu. Teşekkürler Türkiye. Ay. Ver ver. Ver. Ver ağzını yüzünü kırdım ver. Hmm, skin verdi. Arkadaşın kendileri beş yüz yirmi Riot Point değerinde olduğu için yanında yüz öz hediye ettiler. Cevher çıkar mı? Hayır. Ki birleştirmede çıkmıyor zaten. Hani sonuç olarak böyle. Eldivenleri birleştirdim. Gayet güzel bir şey çıktı. Altınları zaten biliyorduk hani. Ee, üç tane omuzluktan kesin bin üç yüz elli Riot Point'lık bir şey çıktı belliydi. Ondan da Ekko geldi. Ekko'yu da severek oynarım. Sonuç olarak hani güzel bir etkinlik. Çok güzel para tuzağı. Verdikleri şey de güzel, hakkını yemeyeyim. Onun dışında hani ben gibi hata yapmayın. üçü üçün katı bir rakam alın. <laughs> Böyle iki tane kalmasın kenarda.
Hani üzülmesinler. En azından hani bunları da bir taneyle değerlendirebilirsiniz. Şimdi hani ben oturup iki yüz Riot Point'e bir sandık alacağıma iki yüz elliye on alır. Bu ikisiyle de birleştirir bir sandık daha etmiş olurum hani. Öyle bir hata yaptım. Gayet güzeldi. Öbür sandık açılımına göre daha ki hani yüzümü daha çok güldürdü. Ee, detaylarını yine başta gösterdiğim web site sayfasından bulabilirsiniz. Onun dışında aklınıza takılan sormak istediklerinizi yorum kısmına, ee, Riot'a bu kadar güzel hediyeler verdiği için like. Teşekkür ederim. Eğer yararlı bulduysanız bir like da ben isterim. Daha fazla video, gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.